Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Crystal Kill adlı bir oyun oynayacağız. <clears throat> Şu an bilgisayara karşı bilgisayar oynuyor. Oyunda üç üç farklı mod var. Bilgisayar karşı bilgisayar şu an oynadığı, şu an oldu olan. Bunda böyle video gibi izliyorsun. Birisinde de e, player'a karşı e, e, bilgisayar. Birisinde de oyuncuya karşı oyuncu. Direkt öyle. Ve gerçekten de çok güzel bir oyun. İlk önce araştırma ettim. Şu an oyunu yani bilgisayar karşı bilgisayar yaparken öğrenmeye çalışıyorum. <clears throat> Şimdi basılı tutuyor. Basılı tutunca bir anda iki iki oluyor, bir, bir de üç oluyor, bir de bir level'lar var. Üstte killer var. Kristaller görüyorum. Ee, kristalleri parçalıyorlar. Kristaller de ateşe, ateş edebiliyor. Bir de ana kristaller var. Şu an bunları görüyorum. Gerçekten güzel bir oyun gözüküyor. Menü diyorum. Play versus A I. Hadi bakalım. Şimdi nereden gönderdi? Buradan gönderdi. Hemen ben level iki gönderiyorum. Öğrendiğim kadarıyla. Şöyle level iki. Şöyle ortadan da bir level üç mü gönderiyor? Gönderemedim. Hayır, gönderemedim. Ha, gönderdim. Çok güzel. Şu ortadan bir level üç göndersem nasıl olur? Adam şu an aşağı yoldan level üç gönderdi. Yani bot gönderdi. Oo, dur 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 dur. Aşağıda hem iki level hem de üç level var. Hemen hemen yenelim orayı. Bir level gönderdi ya. Çok kolay. Wait. Gönderemedim, gönderemedim, gönderemedim. Level üç oldu. Hemen gönderdim. Level iki oldu, gönderdim. Level bir oldu, gönderdim. Yani level bir iken hemen gönderebiliyoruz. Ben şu ortaya bir tane daha level üç göndermek istiyorum. Ay, gönderemedim ya. Of. Kötü oldu bak. Hop ve hop. Tamam, gönderdim. Adam hiç ortaya hiç bakmıyor. Onu fark ettim. Sürekli aşağıya bakıyor. Level bir ve iki. Hemen iki level olarak göndereyim. Level bir ve iki. Level bir ve iki. Hemen oraya level ikiler bakarken buraya üç level'lık şey şeyi göndereyim.
Ardından iki level göndereyim. En sonunda da bir level göndereyim. Yok, iki level gönderdim yine. Yanlışlıkla iki level gönderdim. Şimdi bu üstten de üç level göndereyim. Rahat olsun. Çok kolay aldım ha. Bu kadar kolay olacağını hiç düşünmemiştim. Bir anda adam adam bir şey açmasın. Bana böyle enerji şey almasın, böyle çatır çatır göndermeye başlıyor değil mi? O zaman işte çok korkardım. Burada bu oyunun devamını isterseniz yazın yorumlara. Like atabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Ben bu oyunun devamını da çekerim. Bu sefer, bu sefer de oyuncuya karşı oyuncu yaparız. <laughs> Adam şu an ne yapacağı hakkında hiçbir fikri yok. Rahat win. Çok kolay kazandık. Yay. Bundan önce bir çekim daha yaptım. Maalesef çekimim hemen bittiği için pek yapamadım. Sonunu da getiremedim. Ve evet. Biz kazandık. Videomuzu burada bitirelim. Videomu beğenip yorumları e, yorum atıp like, like yapıp ve abone olmayı unutmayın. Gerçekten çok sevinirim. O zaman hadi. Görüşürüz.